Biliyorsunuz Göl Feneri Derneği aşevimiz şu anda elli beş mahallemizde üç yüz altmış kişiye yemek ulaştırıyor. Bütün köy kasaba demeden mahallelerimiz tamamına ulaşmaya çalışıyoruz. Ee, fakat maşallah dediğim, dediğimiz gibi çok güzel bir kışımız geçti. Ee, üst üste dördüncü kar yağışı maşallah. Şu açık arazide zannederim altmış yetmiş santim kar var şu anda. Ee, Göl Feneri Derneği aşevimiz, e, bunu da geleneksel hale getirmeye çalışıyoruz. Burada da en büyük yardımcımız e, halkımız, e, vatandaşımız çok güzel katılım gösteriyor. Ayrıca Beyşehir Offroad Kulübümüz, e, Offroad Kulübümüz de çok güzel destek veriyor. Şu anda e, getirdiğimiz e, bakliyatlar, buğday, arpa, mısır ve sakatattan, ekmekten oluşan ciddi bir malzemeyle, yaklaşık e, yedi yüz sekiz yüz kilo malzemeyle yaban hayatını beslemeye geldik. Dediğimiz gibi nasıl fakirlerimiz, e, ihtiyaç sahibi ihtiyarlarımız bizim ulaşmamız gerekiyorsa, şu anda doğadaki işte e, yem bulmada, e, beslenmede güçlük çeken e, hayvan haşat da bizim e, ilgi alanımıza giriyor. Halkımız bu işi çok seviyor. İnşallah bu işi geleneksel hale böyle e, zor kışlarda geleneksel hale getiriyoruz. Bu konuda bütün katılımcılarımıza, üniversiteden katılan hocalarımız var, öğrencilerimiz var ve özellikle de Offroad Kulübümüze ve sevgili basınımıza çok teşekkür ediyorum. Şamlar Yolu mevkisindeyiz. Ee, burada bildiğimiz kadarıyla tavşan bol miktarda var. Ee, çeşitli kuş türleri var. Ee, bilmiyorum, tilki olması lazım mutlaka. Yani e, bütün kuş türleri ve yaban hayatı burada e, ciddi bir popülasyon var. E, getirdiğimiz malzemeler de işte e, bakliyat, mısır, arpa, buğday.
e, sakatat ve ekmekten oluşuyor. E, ciddi bir malzeme dağıtılıyor. E, hoş bir gün, güzel bir gün. E, çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Göl Feneri Aşevi Derneği'ne ve de gönüllülere çok teşekkür ederiz. Ee, sahne bizim sahnemiz. Yıllardır beklediğimiz kar. Ee, ben diyorum ki yani bizim olmamız gereken yerler biz her zaman ee, buralardayız diyebilirim. Yani yardıma hazırız bu konuda, elimizden geleni yaparız. Ekibim ve araçlarla inşallah biz de en uç noktaya kadar ulaştırmaya çalışacağız. on aracımız var, on on iki aracımız var. Ee, kişi olarak da yirmi yirmi iki katılımcımız var bizim dernek olarak. Ee, hem elle el yordamıyla hem araç yordamıyla. Tabii gördük yani araçlara çok bir şey yapamadık ama el yordamıyla artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yürüme mesafesine kadar artık öyle diyelim.
Ee, Beyşehir'de insanın tilki güvercin olası geliyor. Yani şu gördüğünüz malzemeleri doğaya bırakınca tabii ki e, yiyecek bulmada sorun yaşayan hayvanlar burada bir nebze olsun karlar erinceye kadar şey yapacak. Bugün işte etçil hayvanlarımıza, e, etçil, leşçil hayvanlara tavuk e, şeyleri var, kemikleri var. E, tavşanlar için arpalarımız var, işte güvercinler için mısır kırması var, ekmeklerimiz var. Yani böyle hayvanlara yardımcı olmaya çok güzel bir duygu. E, herkesin yaşaması istiyorum. Ben e, Beyşehir Göl Feneri Derneği'ne de e, teşekkür ediyorum bize de bu imkanı sağladığı için.
Tabii bizim derneğimizin faaliyetlerinin sizler de birebir içindesiniz sürekli. E, sadece yemek dağıtımı değil de işte e, giysi, çevre e, ve daha başka burs gibi konularda da biz faaliyet yapmaya çalışıyoruz. Bugün de böyle bir etkinlik işte düşünüldü. Malum bu e, kış biraz çetin geçiyor. E, sağ olsun Offroad grubu da zaten hep bizim paydaşımız, e, katıldılar. Bize bağışladı. Besler Ahmet, Ali Çankaya kardeşimiz yine ekmek noktasında bize yardımcı oldular. Eşrefoğlu Piliç. E, bu manada biz şükranlarımızı sunuyoruz bu kardeşlerimize. Teşekkür ediyoruz. Mısır mısırlar.
Şeyi buraya bırakalım. Gel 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 gel. <laughs> Aman abi. O daha önce patladı. Yani kadınlara bir şey olmasın da.
Şeyler buğday poşet var mı poşet? Var var poşet var burada. Ben de şu buğday çuvallarını aynen ileridekileri de bölelim bir. Bunlar da atılacak. Orada çünkü çok
O tarafa yem fazla gitmedi ya.
Bir de biz de oraya girelim.
İzledim getirdim oradan ya.
Siz ne bekliyorsunuz? Siz niye geçmiyorsunuz?
Çorbanın.